Evet arkadaşlar, Yeni Belgrad'dan herkese selamlar. YouTube'dan ve Instagram'dan çokça gelen sorulardan biri Sırbistan'a gelmek için dil ne düzeyde olmalı? Arkadaşlar, en azından buranın basit kelimelerini ve hatta sayılarını öğrenirsiniz. Hatta öğrenmek için de şöyle kolay bir yol, bakın. Google Translate'e numarayı boşlukla yazıyorum. 6 boşluk 2 boşluk 1. Bir defa bunu seslendirdiğinizde Dva šest jedan. Burada zaten beyefendi kendisine Dva šest jedan diyorum. Yani 621 621 yani daha doğrusu. Paketimi alıyorum, gidiyorum. Şimdi bunu söylerken burada İngilizce de söyleyebilirsin. Ama dediğim gibi geldiğin ülkenin en azından rakamını, işte merhaba demeyi, zdravo merhaba demek veya çav çav merhaba. Daha doğrusu çav merhaba demek, çav çav bay bay demek. İşte dobro jutro günaydın demek. Hvala sağ ol demek. Bu şekilde en azından basit kelimeleri zaten öğreniyorsun kendiliğinden. O yüzden dediğim gibi.